Sevgili güzel arkadaşlar, Gaziantep'in göz nuru olan çıtır lahmacundayız. Sponsorlu içerik değil, ayak üzeri geldik ama burası benim küçüklüğümden beri olan bir lahmacuncu. Oturursunuz, lahmacun gelir. Yersiniz, bir anda yeni lahmacun gelir. Gaziantep'in simgelerinden lahmacunumuz. Dedim ki sevgili üyelerime hala Gaziantep'teyken bu güzellikleri çekeyim, bu fırsatları çekeyim. Genel olarak ben nasıl lahmacun yiyorum? Bir Gaziantep lahmacunu nasıl oluyor? Böyle büyük, hafif soğanlı falan güzel bir içeriği oluyor. Ve genel konsept nasıl? Lahmacuncular fırınlarda falan çok olur. Antep'te hala şey fırın kültürü aşırı fazla. Hani siz yemek götürürsünüz yapılır. Kıyma bırakırsınız lahmacuna dönüşür. Selam verirsiniz ağzınıza bir tane lahmacun atılır kültürü var. Tabii fiyatlar arttı ama hala random bir fırıncıda rastgele bir e, lahmacun oluyor. Hatta şey vardır. Market, kasap, fırın. Bu üçleme her zaman yan yanadır. Burada da market var. Çıtır lahmacun var, kasap yok ama. Demek ki kültür bozulmuş abi diyeceğim de artık kendi kasaplarıdır. Fırınlarda da böyle bir kültür oluyor. Bugün öyle ayaküstü bir çıtır lahmacundayız. Genel olarak biraz random maydanoz koyuyorum. Limonumu sıktım galiba. Pul biberle acısını arttırıyorum. Anteplilerde şey özelliği vardır. Ben bıraktım da küçükken çoktu. Direkt bir tuz atılır her şeye. O yüzden hani ben de küçüklük anım olarak yapıyorum. Gerçek açık ayran. Bunu da dememin nedeni e, bu ara çok şey oldu kebapçılarda falan. Küçük pet şişelere koyuluyor açık ayranlar. Açık ayrandan bir şey anlamıyorsunuz abi. Böyle dönen köpüklü bir sistemi oluyor bunların. Onda olacak bu lahmacun. Kameramanımız da aç. Onu da aç bırakmamak adına ben bir yandan başlıyorum. Şuraya da limon çekirdeği düşmüş. Mükemmel her şey elle yaptığım samimiyet. Arkada samimi bebeğimiz. Adeta bir e, uçaktaymış gibi hissettiriyor. Siz e, dikine mi saranlardansınız, uzununa mı saranlardansınız bu arada? Onu da merak ediyorum. Ben böyle genelde. Ha, patlıcan olur bu arada. Şu an mevsimimi hatırlamıyorum. Ama bakalım ben genelde uzununa sarıyorum. İnce ince biraz zurna dürüm gibi yiyorum. Afiyet olsun sevgili arkadaşlar. Gaziantep'te güzel bir etkinlik yaparsak beklerim herkese. Hmm. Hmm. Ağızda eriyor lan. Ben bir süredir lahmacun yemiyordum da dışarıda aşırı etkiledi yeniden. Bak İstanbul'da da iyi lahmacuncu var diyoruz ama bu başka. Ben de dört yıl İstanbul'da yaşadım. Sürekli yedim. Ama çok ağızda puf diye dağıldı. Çok iyi. Herkese afiyet olsun. Artık bu kısmı uzatmıyorum. Kameramanımız da aç. Sevgili katıl üyeleri, sevgili beni izleyen yayıncımız varsa Pinti Panda, Boşluk, bilmiyorum. Tuna Pamir abim, sizlere de afiyet olsun. Buyurun Gaziantep'e, sizlere de ısmarlayayım. Görüşmek üzere.